Şimdi kekik reçelimizin kekiğini topluyoruz. Böyle te-, tazecik tazecik gördüğünüz gibi şöyle tek tek topluyoruz böyle.
Şimdi kekiklerimizi topladık. Böyle tek tek yapraklarını ayıklıyoruz. Ondan sonra pişireceğiz.
Şimdi ayıkladığımız kekiklerimizi acısını almak için haşlayacağız. Böyle. Şimdi kekik reçelimiz pişti. Böyle gördüğünüz gibi artık kavanozluyoruz. Bunlar böyle vakumlanacak. Afiyetle yenecek. Kekik reçelimiz böyle gördüğünüz gibi aynen bal gibi böyle. Muhteşem. Harika. Böyle. Bir de bunu böyle yoğurda böyle döküyorsun. Böyle döküyorsun. Yiyorsun böyle. Şifa kaynağı oluyor. Muhteşem. İncir reçelimizi pişirdik. Eşimle beraber bir kahve keyfi yapalım dedik. Bu kahvenin yanında muhteşem oluyor şöyle. Hmm, mis mis. Harika. Bir de şöyle kahvemizi içelim. Yorgunluk kahvesi.